Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif fırında sütlü patates ve tavuk sote. Bir garnitür yapacağız. Yanına bir de ana yemek yapacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İlk olarak fırın patatesimden başlayacağım yemeğimi yapmaya. Fırın patatesim fırında pişerken o arada tavuk sotemizi yapacağız. Şimdi videomuzun yapım aşamasına geçebiliriz. İlk olarak patateslerimi doğramayla başlıyorum işime. Patateslerimi lira lira doğrayacağım. Ben patateslerimi daha önceden soydum ve soğuk suyun içinde bekletiyorum. Yine doğradığımız patatesleri yine soğuk suyun içine atacağız. Dışarıda bekletmiyoruz doğradığımız patatesleri. Sizin de gördüğünüz gibi patateslerimi lira lira doğradım. Büyük olanları ortadan ikiye bölüp yine halka halinde doğradım. Şimdi fırın patates için sadece 2 diş sarımsak kullanacağım. Onu da güzel iyice eziyoruz ve doğruyoruz. 2 diş sarımsağımı da doğradıktan sonra şimdi fırın patatesimin yapım aşamasına geçebilirim. Isınan tenceremize 1 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyoruz. Tereyağımız eriyince ilk önce sarımsağımızı ilave ediyoruz. O sarımsağın kendine has güzel kokusu hemen çıkıyor, tereyağıyla karışıyor. Ve doğradığımız ve süzdüğümüz patatesimizi direkt ilave ediyoruz. Ve patatesimizi güzel kavuracağız. Patateslerimi yaklaşık 5 dakika kavurdum. Hafif gördüğünüz gibi bazıları kızarma şeyine geldiler. Ve bu aşamada yarım litre sütüm vardı. Yarım litre tam yağlı süt. Onu ilave ediyorum. Yarım litre sütümü ilave ettikten sonra 2 çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu ve yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yapıp şöyle bir karıştırıyorum. Süt iyice çekene kadar güzelce karıştıra karıştıra pişireceğiz. Arada kapağını açacağız. Ve biz bu arada tavuk sotemiz için doğrama işlemine başlayabiliriz. 4 tane tavuk kalçam var. Bunları güzel şöyle ortadan doğrayabileceğim şekilde güzel açıyorum. Ve açtığım tavukları da direkt uzun uzun doğruyorum. Sizin de gördüğünüz gibi tavuklarımı bu formda doğruyorum. Çok küçük olmasın, uzun. Uzun uzun. Ve diğer malzemelerimizi de ayıklıyoruz ve doğrayacağız. Kırmızı biberimizi de aynı şekilde doğruyoruz.
Biberlerimizi de tavuklarla aynı formda doğruyoruz. Soğanımız vardı. Soğanımızı da piyazlık doğruyoruz. 2 diş sarımsağımız vardı. Onları da ezip doğruyoruz. Ve yaklaşık yarım bağda maydanozumuz vardı. Onu da doğrayacağız ve yemeğimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Ben malzemelerimi doğrayana kadar sütüm iyice çekti kendine. Gördüğünüz gibi patatesim hemen hemen pişti güzelce. Hiç sütümüz kalmadı. Ve fırına girecek patatesimizin altını kapatıyoruz. 200 gram kaşar peynirimiz vardı. Onun yaklaşık 1/4'ünü içine ilave ediyoruz. Şöyle kaşarımızı bir karıştırıyoruz içinde. Ve patatesimizi ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldığımız patatesi şöyle borcamımızın içine döküyoruz. Siz fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Ve 200 gram kaşarımızın diğer kalan kısmını şöyle güzel üzerine döküyoruz. Ben bol kaşarlı istiyorum. Arzu ederseniz siz az kaşar kullanabilirsiniz. Şöyle üzerini güzelce kapatıyorum. Ve pişirmek için önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına götürüyorum. Şimdi tavuk sotemizi yapmaya başlayabiliriz. Genişçe bir wok tava alıyorum. Sıvı yağla yapacağız. Tavamızı önceden ısıtıyoruz. Ve yaklaşık 3 yemek kaşığı yağ ilavesi yapıyorum. Isınmış yağıma önce sarımsağımı ilave ediyorum. Sarımsağım tavada hafif zıpladıktan sonra hafif kokusunu bırakıyor ve direkt hiç beklemeden direkt soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanımı da biraz pişirdikten sonra biber miksim vardı gördüğünüz gibi. Onları ilave ediyorum.
Biberlerimi hafif kavurduktan sonra yaklaşık 1-2 dakika kavurdum. Şimdi biberlerimi ocaktan alacağım. Sonra tavuklarımla birleştireceğim. Şimdi biberlerimi kenara alıyorum. Ve çok az yağ ilavesi yapıyorum tekrar tavama. Doğramış olduğum 4 parça tavuk but etim vardı. Onları ilave ediyorum. Tavuğunuzun soteleme işlemini mümkün olduğu kadar yüksek ateşte yapın. Çok kısık ateşte yaptığınız zaman tavuk sulanıyor. Sulanmasını istemiyoruz tavuğumuzun. Direkt yüksek ateşte kavuruyoruz tavuğumuzu. Tavuğumun çiğ rengi gördüğünüz gibi gitti. Şimdi bu aşamada ocaktan almış olduğum biber miksim vardı. Onu tekrar ilave ediyorum. Ve şöyle güzel karıştırıyoruz. Sebzelerimi attıktan sonra gördüğünüz gibi tavuğum biraz su bıraktı. Tavam soğudu biraz otomatikmen. Şimdi güzel tavuk bu suyunu, yağını çekene kadar iyice tavada çevireceğiz. Ve en son tatlandırma işlemini yapıp fırından patatesimizin çıkmasını bekleyeceğiz. Tavuğu siz kendi isteğinize göre, damak tadınıza göre tatlandırabilirsiniz. Ben şimdi tatlandırıyorum kendime göre. Şöyle bir çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu, 2 kaşık dağ kekiği, şöyle 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve şöyle 1 çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Ve güzel harmanlıyorum. Ve en son tavuğumun bütün tatlandırma işlemleri bittikten sonra doğramış olduğum maydanoz vardı. Onu şöyle üzerine güzelce atıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle bir tur çeviriyorum. Ve yemeğimin servis aşamasına geçiyorum. Fırında sütlü patatesimi fırından çıkardım. Sizin de gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şöyle bir dörde kesiyorum.
Tavuk sotem servise hazır. Tam 4 kişilik bir yemek oldu. Onu da şöyle yanına güzel ilave ediyorum. Sizin de gördüğünüz gibi fırın patatesim mis gibi pişti. Tavuk sotem aynı güzellikte. Umarım siz de yemeklerimi yapar, dener. Ailenizle beraber, sevdiklerinizle beraber tüketirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.